Hazır mısınız lan amcıklar? Bugün e, Clash Royale'de e, bir dakika oğlum, ses çok fazla, bu ne amına koyayım, beynim sikildi lan, bir dakika amına koyayım. Ha, bugün e, klanla V S atıyoruz. E, izleyicilerle V S yani. Siz de bizim klanımıza gelerek benimle videoya çıkabilirsiniz ve V S atabilirsiniz. Şimdi başlattım. Birebir savaş diyorum. Hadi lan gelin artık. Hadi. Tamam. Sonunda be. Geçen gün amına koyayım. Ee, izleyicilerle V S atacaktık. Bir türlü kimse aktif olmadı. Sikerim böyle dünyaya. Dur bir dakika. Başlıyoruz. Umarım dur kayıtta bir sıkıntı yoktur. Bir dakika abi. Hadi bakalım Iceness. Hadi gel. Şimdi kanka şuraya ben kıvılcımı atayım. Yalnız oğlum dur. Oğlum bak öyle şeyler yapma, sikerim seni ha. Abi bu ne? Oğlum Pekka atıyor oğlum. Oğlum tam bir orospu çocuğu destesi ya. Pekka ne oğlum? Kanka bir dakika. Biz buna ne yapacağız amına koyayım ya? Vallahi birader vallahi. Yemin ediyorum izleyiciler de... Şimdi sikeceğim ha. O hiçbir şey yapamıyorum lan sana. Lan götümü sikeyim, bu ne ya? Abi o ne? Abi of ya. <laughs> Abi bizim izleyiciler de yemin ediyorum orospu çocuğu destesi yapıyor. Bu ne ya? Bırakıyorum oğlum ben bu oyunu. Hayır hayır, tek atma ona. Ananı sikerim ha. Abi şimdi bir dakika. Çaktırmadan şuradan salsak şöyle. Koş abi. Oha oğlum, gelişmiş Pekka ne? Ya abi bizim... Oğlum gay destesi yapmışsın lan. Ya senin ben ananı sikeyim Pekka ya. Abi şöyle peşinden gitsene şunu. Git abi. Abi biz bu adamı siksen yenemeyiz lan. Oğlum valla hata bende ya, hata bende. Ben niye atıyorum ki size V S lan? Çıldırmak için atıyorum amına koyayım. Ben size V S niye atıyorum ki? Abi bu nasıl bir deste? Abi. Abi tam bir orospu çocuğu destesi yapmışsınız lan.
Abi hata bende, hata. İzleyicilerle V S'ye girmek bana attı. Hata bende ya. Kapatıyorum oğlum. Kapatıyorum videoyu. Abi of ya. Lan! Bu nasıl bir deste oğlum? Açıklayacaksın bana bu desteği. <laughs> Ya of, ananı sikeyim senin ben ya, of. Beyler izleyicilerle V S atalım dedik. İzleyiciler ağzımıza sıçtı. Beni çıldırttılar amına koyayım. Oğlum anti deste mi aldın lan bana karşı? Neyse tamam. Önemli olan eğlenmek ya. Hadi başka birisi gelsin artık. Hadi bir daha. Bir daha götümü... <laughs> Ha bir dakika dur beyler, bir saniye. Bir dakika bir dakika. Bir dakika beyler. Bir dakika amına koyarım ha böyle işin. Ha beyler ha, videoya başlamadan önce, gerçi videoya başladık ama ben tekrar söyleyeyim. Videoya başlamadan önce ee, YouTube'a yeni gelen güncellemeden biraz bahsedeyim. otuz bir virgül otuz dokuz güncellemesi, like artı, yorum art. Beyler bunu yapıyorsa, yaparsanız yani daha doğrusu, e, Clash Royale'de e, on beş gün boyunca karşınıza ezik rakipler gelecek ve sürekli maçı kazanacaksınız. Bu bir ritüel yani bir büyüdür beyler. Haberiniz olsun. Hadi bir daha. Gel abi. Batuhan gel. Hadi gel. Bakalım Batuhan'ı yenebileceğiz mi? İsmi Batuhan'mış. Ha Batuhan gelmemiş lan. Tamam neyse. Fark etmez. Oğlum dünya birincisi var oğlum burada. Hayırdır amına koyayım size lan. Dünya birincisi var amına koyayım. Beyler şöyle kafasını karıştırmaya çalışacağım. Hata bende oğlum. Niye ben izleyicilerle... Abi adam... Tomruk niye atıyorsun oğlum? Oğlum o gay kartı, onu atma. Şimdi beyler buna ne yapılır? Az önceki arkadaş bayağı bir güçlüydü. Eline sağlık bu arada. Önemli olan videoya çıkıp eğlenmek. Bugün çok hardcore oynamayacağım yani, biraz saldım yani ele, ondan anladınız mı? Hani insanlar üzülmesin diye yapıyorum yani. Kol bozuk oğlum, ne yapayım, masum çalışmıyor. Amına koyarım ha. Oğlum ben öyle o kadar sert yenmeyin oğlum. Bir dakika dur. Oğlum o koç birincisi kim amına koyayım? Hiçbir şey yapamaz lan bana. Abi şuraya bir tane büyücü atacağım, şunu durdursun. O güzel güzel güzel, vur ona bir tane, vur vur. Anasını sik onu. Hadi vur. Tamam şimdi çaktırmadan şuradan çalıyor, salıyoruz abi, bir dakika dur. Çak, çaktırmadan salıyoruz.
Oo. Oğlum izleyiciler de orospu çocuğu. Amına sikim konuşamadım. İzleyiciler de orospu çocuğu destesi yapıyor ya. Sikerim böyle işi abi. Abi oyunun sesi açık, kendi sesimi duymuyorum lan. Güzel abi, vur oraya biraz daha. Vur bir tane daha vur koçum. Helal adamsın. Tamam şimdi biraz bekleyelim beyler. İlk el biraz yarrak gibi oynamış olabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi böyle bir atalım. Şuna vur şuna. Vur abi. Tamam güzel. Şimdi şuraya bir tane koçbaşı. Oğlum masum kaydı oynayamıyorum amına koyayım. Abi şu kartı niye salıyorsun? Orospu çocuğu musun ya? Oğlum orospu çocuğu destesi yapmış bu da. Oğlum tam bir orospu çocuğu destesi. Geliştirilmiş ma madenci ne oğlum? Abi yapma ya. Bu ne oğlum? Abi tut onu, tut onu, tut onu. Gözünü seveyim tut onu ya. Tut abi. Abi tamam. Hadi bir, bir, ta bir taçla yeneriz belki beyler. Bir dakika dur dur dur. Hemen şunu atıyorum. Hadi abi, hadi abi. Hadi, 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 hadi alırsın, alırsın. Ananı sikeyim senin, alırsın hadi. Vur, vur. Bir tane vur kanka, bir tane vur. Anasını siktim çocuğu, bir tane vursana. Oğlum senin var ya ben. Ananı sikeyim kart gibi ya. Kanka ona tek atman lazım. Acil. Hah tamam. Oğlum tamam sakinim lan. Hadi abi bir tane vur, gözünü seveyim vur. Vur abi bir tane. Hadi vur. Hadi vur. Abi bir tane vuracaksın orospu çocuğu, bir tane vuracaksın ya. Senin ben ananı sikeyim ya. Abi bir dakika, dikkatim dağılırsa kaybederim. Abi benim bu klandakileri sikmem lazım ya. Hadi abi. Abi ateş mateş mi alsaydım ya? Ben götümü sikeyim, ben nasıl bir insanım ya? Abi hata bende. Niye ben izleyicilerle giriyorum ki oyuna? İşte budur. Adamı sikerler ha. Adam olacaksınız oğlum. Adam olacaksınız ha. Evet beyler, gördüğünüz gibi klandakileri de siktik. Eee... <laughs> Anasını sikeyim ya. Dur bir dakika, bir tane daha atsak mı? Keyfim yerine geldi lan. Dur. Hadi gel bir daha. Batuhan bir daha gel.
Ha Batuhan dur az önce bir daha gelme lan amına koyayım, az önce gelecekti. Şey yaptım ben de. Ha gelemedi ya, başkası geldi. Beyler klana gelin ya. Ne olur yalvarıyorum valla. Gelin abi. Hep beraber eğleniriz oğlum, ne fena mı? Şöyle bir tane goblin fıçısı. Hadi. Anasını siktim fıçısı seni. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum şunu hiç sevmiyorum. Şu tam bir orospu çocuğu ya. Abi şöyle sakin oynayacağım. Şöyle çaktırmadan sal şöyle abi. Oğlum içine aldı lan. Bir dakika abi. Şimdi şu biraz fazla vuruyor beyler. O yüzden buraya atacağım. Hadi abicim. Bak şimdi. Tamam güzel. Güzel. Pekka bir tane vur kanka. Aferin. Oğlum mal mal çıkartmalar atıp durmayın lan. Sikerim ha. Tamam abi, o onunla uğraşırken şöyle bir tane daha fıçı. Vurun abi, bir tane değdir oraya, değdir. Değdir. Tamam güzel. Şimdi beyler bak burada ne yapacağınızı biliyor musunuz mu? Burada abi buraya böyle. Abi ama yapma ya. Bak şu güzel değil. Bak bunu yapma ama birader, bak bu mezarlığı yapma yani. Bunu yapmayacaksın ya. Oo tamam beyler. Bu mezarlık ne ya? Abi şöyle koysak. Hadi hadi. Koş abi sen boş ver onu. Boş ver onu, koş sen. Koş. Ya senin ben ananı sikeyim ya. Senin ben ananı sikeyim ya. Oğlum vallahi videodayım diye böyle oldu lan. Oğlum ben normalde çok iyi oynuyorum lan. Niye böyle oldu oğlum? Abi şuraya Valkyrie atsam ne yapsam lan? Güzel. Koş abi oraya koş. Koş koş koş. Ya senin ben ananı sikeyim ya. Abi hata bende. Ben niye izleyicilerle giriyorum ki? Ya ananı sikeyim ben seni. Vursana şuraya.
Abi çıldıracağım. Abi vallahi çıldıracağım ben bu oyunda ha. Hata bende hata. Hata bende amına koyayım. Neyse tamam oğlum, siz de V S M satmam oğlum ben. Yeter lan. Gidiyorum oğlum ben. Neyse beyler. Ee, geldiğiniz için elinize sağlık. İyi ki geldiniz. Birkaç V S attık işte. Ee, güzeldi yani. Şimdi bakın beyler, bir tane de şu yeni gelen etkinlikten atalım. Ee, o kadar şey yapıyoruz. Video çekiyoruz, bari bunu da yapalım. Herkese... Tamam lan gel hadi gel gel. Kabul ediyorum gel. Gel. Gel bir sikeyim seni, gel bir. Royal Ghost gel bakalım. Abi bunların hepsi yedi bin beş yüz kupa oğlum. Güzel güzel aferin. Tamam adamsın. Oğlum burada dünya birincisi var. Amına kodu. Burada dünya birincisi var oğlum. Ne diyorsun sen? Abi şu fazla vurmaz zaten oraya. Siktir et onu. Güzel. Vur abi oraya. Vur. Ya ben senin ananı sikeyim ya. Tomruk atıp durma oğlum. Abi orayı kaptıracağız. Yapacak bir şey yok. Ben mal gibi oynuyorum bu oyunu çünkü ondan dolayıdır. İksir dayanmıyor abi, bu ne ya? Anasını siktiğimin oyunu öyle bir iksir şeyi yapmışlar ki oyunda. Güzel. Tamam vur abi oraya. Orayı salacağım. Hazırsanız oynamaya başlıyorum beyler. Artık size merhamet etmeyeceğim. Çünkü dünya birincisi var amına koyayım burada. Hayırdır lan size? Gel abi. Artık sana şey yapmayacağım birader, onu söyleyeyim yani.
Vur abi Kıvılcım, vur bir tane oraya. Ya senin ben ananı sikeyim Kıvılcım ya. Yalnız beyler bu böyle olmaz. Hadi abi. Abi şu gelişmiş Valkyrie'dan benim de almam lazım ya. Hadi abi. Hadi. Güzel güzel vur vur. Adamsın, alırsın barbar, alırsın barbar. Adamsın be. Vur abi. Abi şöyle atacağım rastgele. Hayırdır oğlum, dünya birincisi var amına koyayım burada. Tamam, tamam. Abi geliyorum, hazır ol. Abi buna sık, hadi buna sık. Abi şöyle çaktırmadan götürelim bir dakika. Ama bu amı... Amını siktim çocuğu, bu her şeyi... Oğlum bu da her şeye karşı koyuyor ya. Böyle iş mi olur oğlum? Hadi abi hadi hadi. Onu şuraya at. Vur. Vur geliyorum. Vur geliyorum bir dakika. Bir dakika dur. Bekle orada. Hayır vurma. Tamam. Güzel. Şu orospu çocuğunu hiç sevmiyorum. Bir de geliştirmiş amına koyayım ya. Aferin. Abi. O nasıl bir şans ya? Hata bende abi. İzleyicilerle niye giriyorum ki ben? Abi yapacak bir şey yok ya. Hata bende diyorum ya size. Hata bende oğlum. Hadi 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 hadi. Koş. Koş koş. Abi bir koşsan alacaksın orayı. Niye bu kadar zorladın ya? Beyler yapacak bir şey yok ya. Vallahi. Bu izleyiciler böyle işte oğlum. Gay destesi yapıyorlar oğlum. Bu ne ya? Hata bende. Hata bende. Abi bir dakika ya. Dur bir, bir dakika dur.
Beyler elinize sağlık. Ee, sizin sayenizde klanımız zafere ulaşacak. Ha bu arada klan savaşı var ha, ondan söyledim bunu. Ee, amına koyayım şey yapın lan. Nasıl diyeyim? Savunma ekleyin oğlum şuraya biraz. Ee, bir şeyler yapın ya kafanıza göre. Şimdi ben ne yapsam bilmiyorum. Bir şeyler yapın ha. Koyun buraya. Ee, elinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Ee, klanımıza da gelmeyi unutmayın. Bak on iki kişi olmuşuz. Oo be. Video, videoyu duydu, duydunuz tabii amına koyayım. Geldiniz ama. Tamam güzel. Elinize sağlık beyler. Tekrardan söylüyorum. Çok eğlendik. Ee, like artı yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hadi siktirin gidin.